Brave HearT. Evet, merhaba arkadaşlar, ben Brave Heart'tan Umutcan. Bugün sizlere e, şunu geç. Şuradaki modun nasıl kurulacağını göstereceğim. İlk onun için e, Google'a girmeniz lazım. Google'a girdikten sonra buraya Minecraft e, for Forge'de yazarak birinciye tıklayın. Ondan sonra buraya böyle şeyler gelecek. Siz e, buraya da alta gelip şuraya şurası çıkacak. Buradan Installer diyeceksiniz. Ben de indireyim. Ve bu inerken de buraya w w w nokta skydoes nokta com yazarak modumuzu indireceğiz. Nasıl mı indireceğiz? Görelim. Burası böyle çıkacak. Ee, siz de buraya şuraya basarak şuradan bir yedi iki ya da bir yedi dört olarak seçebilirsiniz. Ee, ben aramak istemiyorum. Buraya Smart Moving mod Smart Moving yazarak bulabiliriz ama ben yanlış yazdım galiba. Evet, ben yanlış yazdım. Evet, gördüğünüz gibi böyle resim çıkacak. Yanında bir tane kadın. Siz bunu ellemeden direkt yazıya tıklayarak girin. Bu arada bunu da reklam geçe tıklayarak indirebiliriz. Ne oluyor lan? Tabii tabii. Buna sakla diyelim. Gördüğünüz gibi inecek. Buradaki videoları izlemenize gerek yok zaten. Benim videomu izlerseniz görürsünüz. Sonra zip, zip olarak basarak indiriyorsunuz. Sonra Forge'e basalım. Çalıştıralım. Heh. Burası böyle gelecek. Siz Instant e, Client Client mi ne işte. Ona ok diyorsunuz ve burası yükleniyor. Ve böyle bir şey çıkıyor. Oka tıklıyorsunuz. Ee, sonra nerede lan benim Minecraft? Minecraft'ım yok. Evet, burada kalsın. İşte basarak girelim Minecraft'ımıza.
Gördüğünüz gibi aşağıda böyle şeyler çıkacak. Ben bunu daha önceden kurmuştum. Size burası çıkacak. bin yüz yirmi dört çıkacak. Siz ona basın. Play'e basın sonra. Sonra gerisini göreceksiniz zaten. Evet, açılsın. Hata verebiliyor bende. Size de vermeyecektir. Verse de umursamayın. Ben açılınca başlatırım. Evet arkadaşlar, devamı ise böyledir. Hmm, kastı. Ee, oyunuza girdiğinizde şurada üç mod loaded, üç mod activistler. Ee, modlar neymiş? Minecraft Coder Pack, Forge Mod Loader, Minecraft Forge. Sonra bunu kapatıyoruz. Bunu aşağıya alıyoruz. Ee, Smart Moving'de e, indirdiğimiz Smart Moving modunu çalıştırıyoruz. Bilerek zip indirdik çünkü yaptığımızda direkt indirsin diye. Hemen şuradan şey yapın. Çalıştır deyin. Küçük bir şey geliyor. Şu kadarcık bir şey mi geliyor? Ya da şu kadarcık. Gördüğünüz gibi burada Forge Default falan yazıyor. Siz bunu şu o az önce kurduğum şeye atın. Şuna yani. Ama ben bunu atıyorum. Sonra Install More diyorsunuz. Buraya tıklamayacaksınız. Hayır diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Hadi. Evet arkadaşlar. Sonrasında böyle bir şey çıkacak. Smart Mod, Mod is, is Installer. Nasıl okunuyor işte bilmiyorum. Sonra tamamı tıklıyorsunuz. Bu artık kurulu. Kapat onu da. Sonra Minecraft Launcher'dan tekrar crack'le Minecraft'ımızı açalım. E, crack'siz de olmaz galiba. Hiç denemedim. Belki olur. E, gördüğünüz gibi hemen ben şuna yüklediğim için ona giriyorum. Sonra play'e basıyorum. Ve oyuna girip bakıyorum modumuz yüklenme, yüklenmiş mi diye.
Gördüğünüz gibi az önce dediğim gibi hata veriyor. Bu benim için sorun olmuyor. Nasıl olsa açılıyor. İşte yedi mod açıldı falan diyecek. Bunlar ne olacak? Player A P I, Smart Core, Smart Moving, Smart Render. Gördüğünüz gibi olmuş. Hatta girip bakalım. Gördüğünüz gibi. Şu an S'ye basıyorum. Şu an W'ye. Tamam arkadaşlar, bu kadardır. Herkese iyi oyunlar, iyi oyunlar dilerim. Hoşçakalın.